Arkadaşlar araç acil satılıktır. Ben de YouTube'da bunu paylaşayım dedim. Instagram'dan ekleyin arkadaşlar. Belirtiyorum burada Instagram'ımı. Buradan ekleyin. İlgilenen olan arkadaşlar buradan detaylı bilgiyi bana sorabilir. Araç Skoda Fabia 2003 model. Fiyatı gayet makul olarak arkadaşım belirtti. İlgilenenler, tekrar ediyorum. Instagram'dan bana ulaşsın. Gerekli iletişim ve detaylı bilgileri oradan paylaşacağım arkadaşlar.